Volkan Hocam, beşte beş Bilim programımıza hoş geldiniz.
Teşekkür ederim Cenk Hocam. Sağ olun davetiniz için.
Hocam biliyorsunuz beşte beş Bilim programımız Savunma Sanayi Akademi'nin yeni kurgulamış olduğu bir program. Bu programda sizler gibi dünyadan, ülkemizden değerli bilim insanlarımızla bir araya geliyoruz ve yaptıkları e, bilimsel çalışmalar hakkında gençlerimizi bilgilendiriyoruz. Tabii bir kısmında da bu bilgilendirmenin savunma sanayiyle ilgili olan e, bağlantısı, ilişkisi veya yapılabilecek işler konusunda ne gibi örtüşen konular var, bunları ele almaya çalışıyoruz. Ee, öncelikle biliyorum çok yoğun bir temponuz var. Ee, birçok yerde farklı görevleriniz olabiliyor. Ee, bize zaman ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Ee, Sayın Hocam, e, öncelikle biz Volkan Demir Hocamızı tabii ki biliyoruz. Yaptığı çalışmalardan dolayı e, sadece biz değil tüm dünyada e, bilim çevresi biliyor. Ama izninizle ben biraz da e, Volkan Demir kimdir diye bir soru yöneltmek istiyorum genç arkadaşlarımız için. Bunu e, sizden duymak isteriz. E, biraz kendinizden bahseder misiniz Sayın Hocam?
E, tabii sağ olun. E, ben bir bilim insanıyım. E, bir bilim insanı olarak e, çalışma konularım olan e, e, optoelektronik, e, fotonik ve buradan radyo frekansına da uzanan elektromanyetiğin farklı tayflarında çalışıyorum.
Evet.
E, ana eğitim aldığım dal elektrik elektronik mühendisliği ama onunla beraber fizik ve malzeme bilimi ve malzeme mühendisliği. Aslında bu üç dalın kesişiminde çalışıyorum. Kendi araştırma grubum var. Bilkent Üniversitesi Ulusal Nanoteknoloji Araştırma Merkezi UNAM'da çalışmalarımıza devam ediyoruz. Aynı zamanda Bilkent'te Elektrik Elektronik Mühendisliği bölümü, Fizik bölümü ve Malzeme Bilimi ve Nanoteknoloji programında görev alıyorum. Eş zamanlı olarak Singapur'da da Bilkent Üniversitesi'nin anlaşması gereği Singapur Nanyang Teknoloji Üniversitesi'nde çalışmalarımız devam ediyor.
Evet.
Benim çalışmalarım esas nanofotoniğin ama nanomalzemeyi de içine kapsayarak sentezinden, tasarımından bizzat yapılması ve deneysel gösterilmesine kadar uzanıyor. Işık yayan diyotlar, ışık harvest'ı yapmamızı sağlayan farklı platformlar. Bu ışık çok önemli. Işık çevresinde malzeme etkileşimleri ama bunu nano ölçekte çalışıyoruz.
Evet.
Ben aslında ülkemizin, devletimizin okuttuğu bir bilim insanıyım.
Evet.
İlkokul, ortaokul, lise, Türkiye'de okudum. E, devlet okullarında okudum. Ankara Türk Anadolu Lisesi'nde ortaokulu, daha sonra da Ankara Fen Lisesi'nde liseyi okudum. Sonrasında Bilkent Üniversitesi'nde elektrik bölümünde yine e, üniversitenin bursuyla okudum. Sonra e, Amerika'da e, e, lisans üstü programları için e, yüksek lisans e, ve doktora derecelerimi Stanford Üniversitesi'nde aldım. Stanford'un bursuyla okudum. Sonra da ülkemize yararlı olmak için döndüm. E, ve amacım hem ülkemizde e, yeni e, bilim insanlarını yetiştirmeye katkıda bulunmak, e, hem e, burada e, bütün dünyayla da e, bağlı bir şekilde iletişim halinde onun bir parçası olarak araştırma yapmak. Bu araştırma tabii bizim temel kısımlardan başlıyor, uygulamaya kadar gidiyor. Bundan kaynaklı şirketlerle, özel sektörle de çok yakın e, çalışma yapıyoruz. Fakat e, e, Savunma Sanayi Başkanlığı, sizin akademiniz e, gibi önemli kamu kuruluşlarıyla da yakın e, ilişki içerisindeyiz. Dolayısıyla ülkemizin e, bilim ve teknoloji ekosistemine katkı verme çabasında olan bir bilim insanıyım.
Çok teşekkür ediyorum. Ee, özellikle e, Türkiye'de devlet okullarında e, yaptığınız çalışmalardan bahsettiniz ve daha sonrasında yurt dışına gidip e, top diyebileceğimiz üniversitelerin e, bir tanesinde bulundunuz ama ülkeye dönerek de katkı vermek istediğiniz için de bunu yaptığınız için de söylemeniz bence çok sevindirici. Ben bunu çok değerli görüyorum. Ee, örnek bir davranış olarak görüyorum. Ee, açıkçası böyle hocam. Çünkü buradaki öğrencilerimizin bu izle gitmesi ve vizyon e, çizmeniz açısından bence çok değerli bir e, davranış olarak görüyorum. Hocam izninizle formatımızda e, biliyorsunuz beş sorumuz var. E, tabii ki beş soruda Volkan hocamızın e, neler yaptığını burada anlatması bence yetmeyebilir. Onlarca soru da sormak isteriz. E, belki ileriki programlarda size özel daha uzun bir zaman ayırmak isteriz. UNAM'la ilgili yaptığınız çalışmaları dinlemek keyif verecektir. E, bugün sadece beş sorumuz olduğu için ben izninizle ikinci soruma geçmek istiyorum. Hocam e, tabii ki aslında e, ben de malzeme mühendisiyim biliyorsunuz. E, meslektaşız, öyle görüyorum.
Tabii ki.
E, cevabını bildiğim bazı sorularımız var mutlaka ama öğrencilerimizin e, ve özellikle genç arkadaşlarımızın e, sizlerden duyması bence çok değerli. Hocam ben ikinci sorum olarak nanoteknoloji nedir diye sormak istiyorum. Biraz klasik bir soru olacak. Belki size çok gelen bir soru. E, ve ayrıca neden nano malzemelere ihtiyacımız var? Klasik, konvansiyonel malzemelerle yaptığımız şeyler olmuyor mu hocam? Neden nano malzeme diyoruz diye sormak istiyorum izninizle. Buyurun lütfen.
Evet, çok sağ olun Cenk Hocam. E, e, elbette e, sizinle meslektaş olmaktan da çok mutluyum. E, sizin e, hem bilimsel olarak hem teknolojik olarak farklı katkılarınız ve daha birçok yenisi geleceğini de biliyorum. E, e, siz de bu dalın içerisinde e, e, ümit ediyorum beraber çalışma fırsatlarımız da e, gelişecek. Nanoteknoloji dediğimiz zaman e, tabii e, nano ve teknoloji bir kompozit kelime ve nano e, bilindiği üzere aslında on üzeri eksi dokuz e, ifade eden bir ön ek. E, hatta bu e, eski Yunanca'da geliyor, cüce anlamında, yani küçüklüğü vurguluyor.
Evet.
Biz e, buradaki nano aslında nanometreden gelen e, bir kısım ama illa metre olması gerekmiyor. E, e, nano ölçeği kastediyoruz. Nano ölçek dolayısıyla nanometre mertebelerinde e, e, olan bir ölçek ve tipik olarak da yüz nanometre ve altı. Aslında burada ölçeğin küçüklüğünün önemi e, bu yaklaşık e, e, bir atomdan çok atom ölçeğini kastediyor.
Evet.
Yani e, atom gruplarını, atom gruplarının oluşturduğu yapıları e, ya da molekülleri, bu seviyede malzemeyi ve bu malzemeyle beraber bu yapıları, bu yapılarla beraber bunları içeren aygıtları, sistemleri çalışan teknoloji oluyor. Ve e, e, işin bütün sırrı bu ölçekte. Çünkü bu boyuta indiğiniz zaman atomlar, moleküller ya da bunların gruplarını kontrol etme, tasarlama, o hassasiyette bunları bir araya getirme ve bu vesileyle aksi takdirde elde edemeyeceğiniz yeni fonksiyonları yükleyebilme. E, işin heyecanı da burada. E, e, çünkü doğada var olan e, malzemeler ya da yapılar e, e, belli yönleriyle sınırlı. Bundan farklı özellikler için bir adım öne gitmeniz gerektiği zaman e, atom seviyesine ya da atom grupları seviyesinde kontrol ihtiyacı var. Bu tasarımından modellenmesine, bizzat gerçeklenmesine, bu yapılması ya da sentezi olabilir. Bunları o özellikleri koruyarak sistem içine e, tümleştirilmesi ve yeni fonksiyonları gerçekleştirebilmek. Bu işlevlerin gerçekleştirilmesi zaten nanoteknolojiyi değerli yapıyor. Bu vesileyle biz örneğin nano malzemede daha önce elde edemediğimiz özellikleri hem tasarlayabiliyoruz, kontrol edebiliyoruz, hem de bunları bizzat gerçekleştirebiliyoruz. E, somut bir örnek e, vermek gerekirse, örneğin e, benim e, e, araştırma grubumda, e, UNAM'da da yoğunca çalıştığımız nanokristaller. Bu nanokristaller gerçekten adını hak eden kristaller, nano boyuttalar. E, tipik olarak e, birkaç nanometreden onlarca nanometre, belki büyükleri yüz nanometreye yaklaşabilir. Bunların özelliği bu sadece boyutları değiştirerek örneğin ışıma e, dalga boylarını kontrol edebiliyoruz. Tamamen aynı atom dizine sahip ama boyut e, değiştiriyoruz. Bu aslında çok eskiden de çok iyi bilinen kuantum etkisidir. Sınırlama, kuantum sınırlama etkisidir. E, bu e, gerçekten e, E, görünür bölgede örneğin seçtiğimiz malzeme grubuna göre maviden kırmızıya kadar istediğimiz dalga boyunda ışıyan, çok güçlü ışıyan, çok verimli ışıyan malzeme yapabiliyoruz. E, bu nano seviyede kontrol sayesinde oluyor ve bu malzemenin boyutlarını çok iyi kontrol edebiliyoruz. O kadar iyi kontrol ediyoruz ki bunlar hemen hemen birbirinin benzeri ve dolayısıyla ışıdıkları dalga boyu aynı. Dolayısıyla çok dar bir aralıkta ışıyorlar. Yani renk olarak çok saf. E, muhtemelen e, şu an e, biz konuşurken birçok kişi evde, belki de bilmeden televizyonunda bu nanokristalleri kullanıyor. Bu e, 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 kuantum noktacığı teknolojisi adı veriliyor. İngilizce Quantum Dot teknoloji ya da kısaltma olarak Q D teknoloji.
Evet.
E, bazı e, ürünlerde bile bu geçiyor.
Evet.
Saf renk dönüştürücüler sayesinde biz e, ekranlarda daha e, net e, görüntü ve de daha zengin renk kombinasyonları görebiliyoruz. Bu örneğin e, nanoteknolojinin doğrudan bir etkisi.
Çok teşekkür ederim hocam. Ee, çok güzel örneklerle açıkladınız. Ee, uçsuz bucaksız bir dünya diyebiliriz. Birçok alanla e, ilintili olduğu e, aşikar. İzninizle ben üçüncü sorumda da şunu sormak istiyorum. E, nanoteknolojinin birçok uygulaması olduğunu biliyoruz ve verdiğiniz örneklerle de zaten bunu e, az da olsa anlatmış oldunuz ama çok az da detay duymak isteriz. E, biliyorsunuz doksanlı yılların sonuna doğru e, Ishiyama'nın bulduğu bu karbon nanotüp bir kazara e, bulunan bir e, malzeme ama çığırlar açtı. E, özellikle elektronik alanında. Keza yine grafen teknolojisinin e, Nobel'le taçlandırılması sonucunda yine birçok alanda, özellikle elektronik alanında uygulamaları e, görüyoruz. E, ben özellikle nanoteknolojinin elektronik sistemler, bilgisayar teknolojileri ve özellikle de son yıllarda bizim sanayimizin, yani savunma sanayimizin ya da diğer enerji sektörü, otomotiv gibi alanlarda ülkemizin yaptığı bazı atılımlarda da ben değerli olacağı için düşünüyorum. Sensör teknolojilerinde e, ne gibi faydaları olacak? E, bu savunma alanında nanoteknolojinin kullanılması bilgisayarlarda, elektronik alanında veya sensörlerde savunma teknolojimize bir katkı sağlayacak mı? Bu konudaki düşüncelerinizi öğrenmek istiyorum hocam izninizle.
Evet, e, tabii Cenk Hocam, e, çok haklısınız. E, nanoteknoloji hali hazırda e, farklı sektörlere giriş yaptı ve artarak devam ediyor. Bunlardan bir tanesi de e, savunma. E, savunma sanayinde e, nanoteknoloji e, elektronik dalında, e, fotonik dalında ve e, genel olarak malzemeler ama özellikle mekanik özellikleriyle birlikte e, e, artarak uygulama buluyor.
E, elektronik dalında önemli uygulamalardan bir tanesi sensörler. E, sensörlerde e, e, daha önce algılayamadığımız e, özellikleri e, nanosensörler sayesinde ve daha büyük kesinlikle algılayabilir e, hale geldik ve bu artarak devam ediyor. Bu örneğin e, bir uçak kanadının e, üstündeki buzlanmaya kadar e, farklı e, özellikleri normalde algılanamayan özellikleri algılanabilir hale gelmesini dahil edebilirsiniz. Ama bu e, gaz sensörleri dediğimiz zaman e, çeşitlilik çok ileri. Burada her zaman problem e, gaza özel, spesifik bir gaza özel e, algılama yapabilme. Burada nanoteknoloji büyük fark e, yaratıyor. E, e, algılama kesinliğini e, artırıyor ve e, zor kombinasyonlarda da e, çalışabilir olması önem e, taşıyor. E, yine somut örneklerden ilerlemek gerekirse e, fotonik, yani e, fotonik, foton, e, e, dolayısıyla ışık ile malzemenin etkileşiminde çalışan bilim dalı. E, eskiden e, yapmamızın mümkün olmadığı, e, şimdi nanoteknoloji sayesinde hem anlama noktasında hem de yapabilirlik bizzat bunun gerçekleme noktasında büyük fark e, görüyoruz ve bu artarak devam edecek. Örneğin e, e, radyo frekansında belli bir aralıkta radar diyelim, e, görünmemeyi sağlarken aynı zamanda saydam, e, bunu biz e, Bilkent UNAM'da tasarlayabiliyoruz, yapabiliyoruz. Bu eskiden e, mümkün olmayan e, bir teknolojidir. E, bunu yapabilmemizin nedeni birincisi nano boyutta modelleyebiliyoruz ve dolayısıyla tasarım yeteneğimiz var. Full elektromanyetik çözümler gerçekleştirebiliyoruz. E, diğeri de bunları fabrike edebilmek, yani e, bunları e, bizzat temiz odada katman katman e, gerekli olan hassasiyet ile yapabilmemiz. E, dolayısıyla e, e, nanoteknoloji e, e, elektronikten fotoniye, fotonikten e, genel malzeme kullanımına büyük fark yaratıyor. Bu genel malzeme kullanımında özellikle savunmada e, hafif olmak çok önemli. Burada da nanoteknoloji büyük fark yine e, ortaya getirdi ve artarak devam ediyor. E, bu biraz önce söylediğiniz grafen gibi ama başka e, iki e, e, boyutlu, yani bir düzlemde olan ve tek katman olan malzemeler ve grupları ama aynı zamanda farklı e, nano katkılar sağlayacak olan parçacık da olabilir ya da e, bizim e, tek boyutlu olarak dile getirdiğimiz örneğin karbon tüpleri gibi malzemeler de olabilir. Bunlar e, e, mekaniksel e, güçlerine göre çok daha hafifler ve bu tür katkılandırma büyük bir fark e, yaratıyor. E, dolayısıyla nanokompozitler de ileride artarak devam edecek. Hala hazırda e, bu konuda büyük gelişmeler var. E, örneğin e, e, Bilkent UNAM e, ve farklı e, firmaların savunma sanayi ve havacılığa yönelik bu konuda aktif çalışmaları e, var.
Çok özür dileyerek, çok özür dileyerek bir şey sormak istiyorum.
Bizim gördüğümüz...
Aslında bir sonraki sorum da e, tam buydu.
Evet.
Çok e, güzel vurguladınız.
Evet.
E, bunu ben e, özellikle altını çizerek söylemek istiyorum.
Evet.
E, biliyorsunuz Milli Muharip Uçak ve yine benzer e, projeler var.
Evet.
Sizlerle sohbetlerimizde de bunları bazen konuşmuştuk.
Evet.
E, tam yeri geldiği için soruyorum.
Doğru.
Hocam özellikle e, biraz önce e, sensör teknolojisinde çok çığır açabilecek e, yöntemlerden, daha doğrusu nanoteknolojinin uygulamalarından bahsettiniz. Ancak gerçekten de havacılık ve uzay e, konusunda bu iki kavramın altını çizecek olursak gördüğünüz gelecek nedir? E, tam da anlatıyordunuz hocam. Bence tam yeri oldu. E, hafiflikten bahsettiniz.
Evet.
Biraz havacılık ve uzay açısından da e, vurgulayabilirseniz çok...
Evet. Tabii.
Buyurun.
Tabii, e, tabii Cenk Hocam, sizin de uzmanlık konularınız e, bu kompozitler ve farklı kompozitleri bir araya getiren e, teknolojiler. E, burada nano katkılandırma büyük fark yaratacak. Normalde elde etmemizin mümkün olmadığı kombine işlevleri gerçekleştirebiliyoruz.
Evet hocam.
Bazı kompozitleri farklı özellikler için e, özelleştirebiliyoruz. Ama bunu eş zamanlı e, birkaç özellik için yapmakta çok sınırlıyız. Nano katkılandırma burada büyük fark yaratıyor. Bir yandan hafiflemeyi e, sağlarken bir yandan e, bazı termal özellikler olabilir ya da elektriksel özellikler olabilir. Bunları katkılandırabiliyoruz. E, Bu süreçten dolayı bizim e, gözlediğimiz e, havacılık ve uzay e, sektöründe örneğin e, kompozit kullanımı artarak devam edecek ve e, şu an e, sadece özel komponentlerken bu örneğin bir uçağın büyük bir yüzdesine e, ulaşacak. E, burada e, e, dolayısıyla malzeme yönüyle, yani mekanik özellikler, ama mekanik özellikler tek başına yeterli değil. E, kullanım alanına göre elektriksel özellikleri, kullanım alanına göre termal özellikleri hepsi bir bütün olarak e, ihtiyaç. E, diğer bizim gözlemimiz e, havacılık ve uzay sektöründe genel olarak e, e, elektriksel komponentlerin kullanımı artacak.
Evet.
E, bu e, aslında toplu bir değişimi e, gerektiriyor. E, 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 daha elektrik motoru önde e, ilerleyecek. Tabii bu hibrit e, yaklaşım ve sonraki dönüşüm.
Evet. Evet.
E, ancak bu süreçte e, çok uyumlu olduğu için e, e, sensörlerde de büyük bir artış olacak.
Yani.
Aslında e, havacılık ve uzay sektöründe iyi bilinen e, e, problemler e, bu tür e, bol sensör, çoklu sensör kullanımlarıyla ya engellenmiş olacak ya da daha yakın takip edilebilir e, hale e, gelmiş olacak. Burada da ciddi bir gelişme görüyoruz. Yani e, sistem akıllaşmış oluyor. Daha akıllı sistemleri konuşuyoruz.
Evet. Evet.
Malzemelerde e, bunu malzemeyle entegre ettiğiniz zaman örneğin kendi kendini e, e, tamir eden, kendi kendini e, yenileyen malzemeler de ortaya çıkıyor.
Evet.
Burada da ciddi bir e, e, ilerleme var. E, e, bizim gördüğümüz kompozitler ve bu e, elektrik sistemlerinin daha yaygınlaşması ve özellikle sensörlerle de entegrasyonuyla yakın bir dönüşüm olacak. Uzun vadede ise e, dönüşümlerin aslında e, ucu çok daha açık. Örneğin kendi kendine ısıtan kompozitler küçük bir elektrik akımı ile e, bu kompozitler uçaklarda aktif e, kullanılabilecek. E, örneğin buzlanma problemine karşı direkt e, çözüm e, üretiyor.
Tabii.
E, halihazırda e, bunlar e, farklı yerlerde kullanılıyor ama bir uçağın bütününde kullanılamıyor henüz. E, bu tür adımlar e, ilerliyor. E, aslında bunların önemli bir kısmının e, teknolojik e, tarafı tamam. Yani aslında o teknolojiler var ama bunu büyük ölçekte yapabilmek e, tabii ki kritik.
Evet. Evet.
E, burada da çok olumlu ilerlemeler e, şu an e, gerçekleşiyor. Ülkemizde de e, beni çok mutlu eden e, gerçekten e, e, milli, e, yerli üretim ama global e, ürün e, düşünerek e, e, çok güzel gelişmeler var. E, bu hem üniversitelerimizin içinde olduğu hem e, özel sektörün önemli şirketlerimizin, vakıf şirketlerimizin ve Türkiye'nin lider lokomotif şirketlerinin yer aldığı süreçler e, çok olumlu ilerliyor. E, havacılık ve uzayda bu anlamda da Türkiye'de daha çok birlikte çalışma, e, işbirliği, e, buna e, İngilizce co-creation e, diyoruz, birlikte e, e, ortaya çıkarma.
Evet. Evet.
Bunu artarak göreceğiz. Biz de Bilkent UNAM olarak bunun bir parçası olduğumuz için e, mutluyuz. Sizler de hem S S B hem e, Savunma Sanayii Akademi e, bunun bir parçası. Dolayısıyla ekosistemimiz çok benim gözümde olumlu ilerliyor.
Hocam çok teşekkür ediyorum. Gerçekten e, aynı olumlulukları ben de gözlemliyorum. Tabii dediğiniz gibi bu co-creation fikri bence çok önemli. E, aslında günümüzde artık bu biraz ticari bir söylem gibi oldu. Win-win dediğimiz zaman. Ama ben bunun e, bir e, collaboration, e, cooperation ikisinin ayrımını artık görebiliyoruz.
Evet.
Yani burada beraber bir şeyler yapmak belki de bunun en doğrusu co-creation'dan e, diyebiliriz.
Evet. Co-creation.
Artık belki collaboration ilk e, faz, ikinci faz cooperation oldu belki.
Evet.
E, belki de şimdi co-creation'da e, vücut bulacak bazı çalışmalar.
Evet.
Çok haklısınız. Hocam özellikle ben e, havacılık ve uzay alanındaki bu söylediklerinizden gerçekten çok etkilendim ve ülkemizin de çok yapacağı şey olduğunu düşünüyorum. Özellikle UNAM'ın yaptığı çalışmaların da bu anlamda çok değerli olduğunu biliyorum. E, yayınlardan takip ettiğim kadarıyla.
Tamam.
Mutlaka e, dediğiniz gibi upscale, yani bunu büyük ölçekte yapabilmek söz konusu olduğu zaman bence çok değişik ürünler ortaya çıkacaktır. Hocam son sorum olarak da izninizle e, biraz COVID'e e, Malum Covid'den dolayı bir kavram ortaya çıktı. Biyo savunma. Geçen hafta da Duygu hocamızla görüştük. Biyoteknoloji nedir diye. Tabii şimdi nano malzeme, nanoteknoloji deyince biyo uygulama anlamında da mutlaka bir ilişki, bir interdisipliner yapı oluşuyor. Ben hatta şöyle bir UNAM'dan farklı hocalarımızın çalışmalarını biliyorum. Urartu Hoca'nın galiba bazı çalışmaları da var. Onları da takip ediyoruz.
Evet.
Diğer hocalarımızın da var ama epey bir zaman yurt dışında ben de bulunduğum için tüm hocalarımızı takip etme şansım olmadı. Şimdi biraz daha buna özen gösteriyorum. Hocam biyo savunma ve nanoteknoloji dediğimiz zaman neler söylemek istersiniz?
Evet. Çok haklısınız Cenk Hocam. Bu Covid on dokuz kriziyle tabii bu doğrudan gündemimizde. Ama doğrusu bu kriz öncesi de, Covid'den önce de biyosavunma kritik bir tehdit idi ve her dünya ülkesi için böyle, dünyamız için böyle, aslında insanlık için böyle. Burada biz nanoteknolojinin ve özellikle nanobiyoteknolojinin büyük fark yaratabileceğini gözlüyoruz.
Evet.
Bu anlamda UNAM da bu çalışmanın içerisinde yer alıyor. Biraz önce bahsettiğiniz gibi bir çalışmada doğrudan tedavi amaçlı ama önleyici yaklaşım ile çalışma var. Başka bir yine UNAM'la bağıntılı bir çalışma, insan vücudunu, bağışıklık sistemini buna karşı güçlendirmeyle ilgili bir yaklaşım var. Başka bir çalışma doğrudan tanı kitleriyle ilgili. UNAM'da bunun için iki ayrı tanı kiti geliştirildi. Birbirinden bağımsız iki ekibin geliştirdiği. Bunlar tabii birçok koldan ilerliyor. Antikorlar üzerine çalışmalar var. Bir de biraz önce bahsettiğimiz algılı, algılayıcılar. Bu da yine başka kurumların ve ekiplerin de yer aldığı, özellikle nanoparçacıkların hazırlanmasında UNAM katkıda bulunuyor. Bir diğer konu da bizim çok önemsediğimiz bu tür viral pandemilere karşı hijyen, hem insan kişisel seviyede hem ortak kullanım alanları, özellikle yüzey ama aynı zamanda hava. Burada da UNAM'da önemli çalışmalar devam ediyor. Koronavirüsüne özel bu etkinliği göstermek üzere yine kurumlar arası çalışma var ve derin mor ötesini özellikle biz ortaya çıkarıyoruz. Çünkü bu konuda on yılı aşkın UNAM'da derin mor ötesine, mor ötesi ışık kaynakları için çalışmalar yapılmakta. Prensipte aslında teknolojik olarak bunların yaygın kullanımıyla ortak alanlarda otonom sistemlerle E, biz genel hijyeni e, ve bu tür e, e, genel e, e, patojenlere karşı, yani sadece virüs olması gerekmiyor, e, e, insanlık olarak ciddi bir savaş açabilir noktadayız.
Evet. Evet. Çok.
E, bu benim e, gözlemim. E, Covid on dokuz sonrası bu e, ciddi bir bilinç, e, bir hassasiyet ve algı oluşacak ve e, ülkeler milli seviyede e, bunun için e, çözümlere gidecek ve ileride örneğin havaalanlarında e, e, viral e, bulaşıya e, karşı e, bu tür sistemler göreceğiz. Hem havayı e, filtre eden hem de yüzeyleri filtre eden. Bizler kişiler olarak kişisel seviyede bu anlamda hijyenimizi artırabileceğiz. Bu da e, bizim e, UNAM'da yine yaptığımız diğer çalışmalardan biri. Biyo savunma e, çok önemli bir konu, e, e, milli kritik bir konu e, ve e, ülkemizin bu konuda e, kesinlikle yetkinliğini oluşturması e, gereken e, bir konu. Bu konuda da gerçekten şu an ulusal bir e, çaba var. E, bu da beni çok mutlu ediyor.
Çok haklısınız. Ben de şöyle düşünüyorum. Açıkçası bu yapılan değerli çalışmalar belki de Covid on dokuzda biraz daha hız kazandı diyorum. Her zaman yaşanan felaketlerden ders almasını bilmek gibi görüyorum. Bilmiyorum, ben böyle algılıyorum. Çünkü belki de böyle bir pandemi süreci olmasaydı çalışmalarımız farklı alanlarda daha da hız kazanacaktı ama bir anda biyoteknoloji, biyoekonomiyle özellikle ön plana çıktı. Geçenlerde yaptığımız bir söyleşide de bunun pazar değerinin ne kadar yüksek olduğunu da gösteriyor. Sadece sağlık ve kişisel alandaki beklentilerimizi karşılamasından öte pazar olarak da çok büyük rakamlardan konuşuluyor. Hatta O E C D'nin iki bin otuz raporunda da öne çıkan trendlerde biyoteknoloji çok çok önde yer alıyor. Hocam ben bu sohbet için çok teşekkür ederim. Çok keyifli. İnanın veda etmek istemiyoruz ama programımızın konsepti beş soruydu. Ama sizleri mutlaka yine ağırlamak istiyoruz. Sizlerle detaylı konuşmak istiyoruz. Neler yapabiliriz'i. Ben ne ettiğinizde geldiniz diyorum. Çok teşekkür ederim. Çok yoğunsunuz biliyorum. Bizi kırmadınız. Çok teşekkürler. Sağ olun.
Ben çok teşekkür ediyorum davetiniz için Cenk Hocam. Çok çok sağ olun.
Sağ olun efendim.